Merhaba arkadaşlar, ben EMRAH GÜÇLÜ, kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, bu videomuzun konusu İmaş Makina'nın son durum değerlendirmesini yapacağız. Şimdi İmaş Makina'da böyle dalgalı bir seyir var ve hissede ani çıkışlar ve ani inişler, ani düşüşler var. Son bir hafta içerisinde özellikle sert düşüşler görüyoruz hissede. Gün içerisinde arkadaşlar çıkışlar da görüyoruz. Sürekli hisse el değiştiriyor. Bu durumu arkadaşlar değerlendirmeye çalışacağım. Videoyu sonuna kadar izlemenizde yarar var. Bu hissede ben pozisyon aldım. Daha önceki videolarımda bunun videosunu çekmiştim ya, zaten İmaş Makina ile ilgili yatırımcı olduğumu, bu hissede dip noktalarda sürekli toplamaya çalıştığımı söylemiştim. Şimdi hissenin neden bu şekilde hareket ettiği ile ilgili detaylarıyla beraber arkadaşlar bu videoda açıklamaya çalışayım sizlere. Şimdi 12 aylık verilerine, yani hissenin arkadaşlar 300 günlük, 360 günlük ortalama verisine baktığımız zaman en yüksek fiyat 32 lira 48 kuruş. En düşük fiyat da arkadaşlar 11 lira 79 kuruştan işlem görmüş. Bizim pozisyon aldığımız dönemler şu anda 12.65, 13, 14'te ben hissede hiç alım yapmadım. Hep o civarda 13 küsürlerde arkadaşlar sürekli kademeli olarak 12 küsürler, 13 küsürlerde sürekli kademeli olarak o dip noktalarda, o tam dibe geldiği noktalarda sürekli alımlar yapmıştım. Ve şunu söylemiştim. Bunun videosunu çekerken İmaş Makina'nın bir değer yatırımı hissesi değil, bir fırsat yatırımı hissesi olduğunu her zaman söyledim. Yani borsada arkadaşlar bazı hisseler temettü hissesidir, bazıları fırsat hissesidir. Yani bazıları değer yatırımıdır. Yani paranızı yatırırsınız, içiniz rahat olur, gelecekte güvenirsiniz şirketinize. Şimdi bu hisse de dip noktalarda bize alım fırsatı verdiği için biz bu fırsatı bu hissede değerlendirmek istedik ve bu hissede her halükarda şu andaki bu %10'luk düşüşlere rağmen hissede şu anda kârdayız. Yani benimle beraber bu hissede alım yapmış olanlar, yatırımcı olanlar hissede kârdadır. Peki yüksek maliyetli olanlara için ne söyledik? İşte zirvede yakalanmış olanlara da dedik ki dip noktalara kadar düştüğünde buralarda eğer ki yedek akçeniz varsa alımlar yapıp maliyetinizi aşağı doğru çekebilirsiniz. Yani bu konuda içiniz rahat olsun. Şirket o kadar da kötü bir şirket değil. Bilançosu ile ilgili de gözden geçireceğim bilgileri sizlerle paylaşacağım. Şimdi güncel fiyatına baktığımız zaman bugünkü kapanış 18 lira 56 kuruşta ve %9.99'da arkadaşlar eksiyle kapattı.
Şirketin arkadaşlar şu andaki İmaş makinenin son bir haftalık hissenin verisine baktığımız zaman aslında günlük olarak baktığımızda değer kaybı var ama bir haftalık verisinde arkadaşlar hissede yani ortalama %12'lik bir değer kaybı söz konusu. Yani günlük %10'lukları siz böyle hani bugün %10 kaybetti, ertesi gün %10, %20 diye düşünmeyin. Total olarak hissenin ortalamasına vurduğunuz zaman bir haftalık hissede arkadaşlar %12'lik bir değer kaybı söz konusu. Son bir ayda ise hissede %4'lük bir yatırımcısına kazanç sağladığı görülüyor. Hissede arkadaşlar son 6 ayda ise %15'lik bir kazanç sağladığı görünüyor. Yani uzun vadesine biraz bir orta vadeye baktığınız zaman kısa vadede zarar yazıyor. Orta vadede arkadaşlar karlı görünüyor. Hissenin son bir yılda ise hissede %17'lik bir zarar yazıyor. Yani bir sene önce bu hisseye yatırım yapmış olanlar şu andaki hissede %17'lik bir zarar yaşamışlardır. Ve enflasyonun da işin içine kattığınız zaman bu yatırımcılar bayağı zararda görünüyorlar. Yani diyeceksiniz hocam ya bu hisseyi şu anda elimize tutarsak kar eder miyiz? Bu hissede arkadaşlar eğer ki yüksek noktalarda yani zirvelerde ya da zirvelerin bir alt kısımlarında alınmış, yani bu hisseye pozisyon almış olanlar şu anda zarar yazıyor. Yani benim bir prensibim vardı açıkçası. Ben borsada yatırımcı olurken bir hissede zararda isem de beklerim yani açıkçası. Yani ben o hissede pozisyon değiştirmiyorum. Eğer ki imkanım varsa imkanlarım ölçüsünde maliyetimi düşürmeye çalışırım. Ki şirkete güveniyorsam bunu yaparım. Güvenmiyorsam da artık olan olmuş, yapacak bir şey yok. Zararına satış yapmıyorum. Şimdi hissede arkadaşlar Nisan 2023 yılında 70 lira bandındayken bir bedelsiz sermaye artırımı gerçekleştirdi. Bu bedelsiz sermaye artırımından sonra hissede tabii ki bölünmeden dolayı hissede bir ani düşüş söz konusu ve bölündükten sonra arkadaşlar iyice dip noktalara gelindi ve günümüze kadar şu anda işlem görüyoruz. Şimdi benim maliyetim şu anda karda görünüyorum. O konuda sıkıntı yok. Yani maliyetimin altına düşerse, yani şu anda 12-13 TL'lik maliyetimin altına kadar düşerse ben ne yaparım? Burada arkadaşlar yine ekleme yaparım hisseye. Eğer ki şu anda bu fiyatların altına düşüş yaşamazsam beklemeye devam ederim. Yani orta vadede hissede bir beklentim var. Yani 30 bandına kadar çıkmasını beklerim açıkçası. %100'ün üzerinde ben bu hissede kar etmeden bu hissede satıp çıkmayı düşünmüyorum açıkçası. Hatta maliyet sıfırlayıp o şekilde çıkarım. Şimdi bilançosundan bahsedeceğim. Bilançosunun arkadaşlar detaylarına ineceğim.